Çok yakın. Şöyle olmuyor mu? Şöyle.
Ya çekebildiğin kadar çek. İndiriyoruz.
Açık mı şu anda?
Tamam. Hadi bakalım. Önüne bak, önüne, kameraya değil.
Tamam.
Hı, bak direksiyonu bıraktım ben. Hı, biraz sol yap. Tamam, yeter. Düz git şimdi. Sıkı tut direksiyonu.
Şimdi ne yapayım?
Biraz hafif sağ yap. Tamam, çok yaptın, çok yaptın. Tamam. Biraz sol yap, çok az. Tamam, heh, aferin böyle. Biraz sağ yap, sağ yap. Hı. Şimdi sol yap azıcık. Düz gidelim. Tamam. Aferin.
Sonra sağ mı hafif?
Yolu takip et sadece, yolu, tamam mı?
Hafif sağa dönelim.
Dur, şimdi değil, şimdi değil, biraz sonra.
Şimdi mi?
Bekle. Hı. Şimdi azıcık sağ yap. Tamam. Tamam, çok az sol yap şimdi. Birazcık sol yap. Ortalı. Yolu ortalı. Hı, tamam. Aferin. Hop. Hoppa.
<laughs> Arabayı ben buradan geçip
Hadi biraz sol yap, sol yap. Bak kaldırıma doğru gidiyoruz. Sol yap. Tamam.
Şimdi nasıl içine geçeceğim?
Şimdi ben sana deyince sağ yapacaksın biraz.
Ben tamam.
Söyleyince, söyleyince.
Biraz.
Tamam. Biraz sağ yap şimdi. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha sağ yap. Tamam, aferin. Tamam, çok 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 çok. Şimdi sol yap, sol yap, sol yap. Heh, aferin. Aferin. Devam et, devam et. Tamam, topla, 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 topla. Aferin. Hop. <laughs> Hadi freni, şimdi vitesi it. Hop. Tamam. El frenini çek. Hop. Tamam. Camları kapatalım.
Ben de kapatabilirim.
Tamam, şimdi kontağı çevir hadi. Kendine doğru. Aferin sana.